Borsada yatırım yaparken hepimizin aradığı o sihirli kelime nedir? Güven, değil mi? Peki bu güveni nerede bulacağız? Belki de cevap en tepedeki isimlerin, yani patronların kendi şirketlerine olan o sarsılmaz inancında saklıdır. İşte bu tam da o milyon dolarlık soru. Bir patronun kendi şirketine olan inancını nasıl ölçeriz? Cevap öyle süslü püslü laflarda değil, bizzat yaptıkları somut hamlelerde gizli. Ve bugün bu hamlelerin izini süren bir finans dedektifi gibi olacağız hep beraber. Analizimize tam dalmadan önce kısacık bir ricam olacak. Eğer bu tür derinlemesine içerikler hoşunuza gidiyorsa lütfen o beğen butonuna bir dokunun ve kanala abone olun ki yeni analizlerden ilk siz haberdar olun. Sizin desteğiniz bizim için gerçekten çok kıymetli. Peki bugünkü yol haritamızda neler mi var? Önce temel kuralımızı koyacağız. Paranın gittiği yönü nasıl takip edeceğimizi öğreneceğiz. Sonra Borsa İstanbul'un devlerinden tam altı şirketi üç farklı vaka dosyası altında mercek altına alacağız. Ve en sonunda bu güçlü araçlarla donanmış bir şekilde o meşhur dedektif şapkasını size devredeceğim. Hazırsanız macera başlasın. Tamamdır, hadi dalalım o zaman. İlk ve en önemli kuralımız paranın gittiği yön. Bu bir şirketin yönetiminin gerçek niyetini anlamak için kullanacağımız altın anahtarımız olacak. Şimdi ekrandaki bu teknik tanım sakın gözünüzü korkutmasın. Hisse geri alımı dediğimiz şey aslında çok basit. Mahallenin en meşhur fırıncısını düşünün, kendi yaptığı ekmeğin ne kadar değerli olduğunu en iyi kim bilir? Tabii ki kendisi. İşte o fırıncı bir gün piyasada kendi o enfes ekmeklerinin sudan ucuza satıldığını görse ne yapar? Gider hepsini toplar, değil mi? Çünkü gerçek değerini biliyor. İşte hisse geri alımı da tam olarak bu. Yönetimin bizim hissemiz bu fiyattan çok daha değerli, bu yüzden piyasaya bırakmıyor, biz alıyoruz demesinin en güçlü yolu. Ve işte ilk vaka dosyamızı masaya koyuyoruz. Devlerin hamlesi. Burada yaptıkları alımlarla piyasaya çok ama çok güçlü sinyaller gönderen iki büyük oyuncuyu, Türk Hava Yolları ve Sasa Polyester'i inceleyeceğiz. Şu ifadenin gücüne bir bakar mısınız? Türk Hava Yolları yönetimi bu hamleyle adeta masaya yumruğunu vuruyor. dokuz milyar lira. Bakın bu sadece bir rakam değil, bu resmen bir manifesto. Şirketin geleceğine duyulan muazzam bir güvenin ilanı. Peki bu güvenin altı dolu mu? Gelin rakamlara bakalım. Üçüncü çeyrekte elli altı milyar liralık net kar, özellikle bir önceki çeyreğe göre yüzde yüz dokuzluk bir artışla resmen parlıyor. Ana hikaye ise çok net. Sürekli büyüyen bir filoyla dünyada daha fazla söz sahibi olmak, teknik olarak baktığımızda ise iki yüz yetmiş bir iki yüz yetmiş iki lira bandı, hisse için adeta aşılmaz bir kale gibi duran çok önemli bir destek bölgesi. Gelelim borsamızın belki de en meşhur, en bilinen sahiplik hikayesine, Sasa ve Erdemoğlu Holding.
Onların yaklaşımı tek bir cümleyle özetlenebilir. Fiyat düşerse daha çok alırız. Bu bir patronun şirketine olan inancının adeta ders kitaplarına girecek bir örneği. Evet, tabloda üçüncü çeyrekte bir zarar görünüyor, doğru. Ama işte gerçek dedektiflik tam da burada başlıyor. Asıl önemli olan şirketin ana işinden para kazanma yeteneğinin, yani operasyonel karlılığın toparlanma sinyalleri vermesi. Ve bir de o dillere destan P T E tesisi yatırımı var tabii. Bu yatırım bittiğinde SASA için oyunun kuralları tamamen değişecek. Teknik olaraksa iki seksen iki iki seksen yedi lira bandı hissenin kaderini belirleyecek çok kritik bir karar bölgesi olarak önümüzde duruyor. Devlerin o ses getiren büyük hamlelerini bir kenara koyalım şimdilik. Şimdi de işi zamana yayan, istikrarla ve sabırla güven inşa eden iki şirkete bakacağız: Şişecam ve M L P Sağlık. Şimdi Şişecam'da durum biraz farklı. Onlarınki öyle tek seferlik bir şov değil. Onlar için hisse geri alımı adeta bir şirket politikası, bir kültür haline gelmiş. Düzenli, tutarlı ve planlı bir şekilde kendi hisselerini toplayarak piyasaya çok net bir mesaj veriyorlar. Biz buradayız ve değerimizin farkındayız. Finansallara baktığımızda o operasyonel marjlardaki kıpırdanma var ya, işte o çok önemli bir sinyal. Ama bence asıl olay, asıl büyük hikaye A B D'deki o devasa soda külü yatırımı. Bu yatırım tamamlandığında şirketin maliyet yapısı dolar bazında çok daha avantajlı bir hale gelecek. Teknik olaraksa otuz sekiz lira civarı analistlerin teknik dip olarak gördüğü sağlam bir destek bölgesi. Ve geldik Borsa İstanbul'un belki de bu alandaki şampiyonuna, M L P Sağlık, yüzde on. Bu rakamı bir an için düşünün. Şirket, piyasada işlem gören her on hissesinden birini gidip kendi parasıyla geri almış. Bu, sahiplik kültüründe gerçekten zirve bir nokta. Peki bu kadar alımı nasıl finanse ediyorlar? Cevap basit, kasaya giren güçlü nakit akışıyla. Özellikle sağlık turizminden gelen döviz gelirleri şirketin elini inanılmaz güçlendiriyor. E kasaya giren bu parayla ne yapıyorlar? Akıllıca kullanıyorlar tabii ki. Yeni hastaneler alıyor, mevcutları modernize ediyorlar. Yükseliş trendindeki hisse için üç yüz elli dört üç yüz elli sekiz lira aralığı olası geri çekilmelerde önemli bir destek noktası olarak takip edilebilir. Ve son vaka dosyamız. Burada iki tane çok stratejik oyuncu var. Biri, fırtınalı havalarda sığınılacak defansif bir kale gibi yatırımcısını korurken, diğeri piyasanın henüz fark etmediği bir değeri avlıyor. Enka İnşaat ve Sabancı Holding. Hani piyasa böyle fırtınalı olduğunda sığınacak güvenli bir liman ararsınız ya. İşte Enka İnşaat tam olarak böyle bir kale. Sadece yaptıkları devasa işlerle değil, kasalarındaki o inanılmaz döviz varlığıyla da yatırımcısına güven veriyor. Bu adeta şirketin kendi finansal sigortası gibi bir şey. Ama sanmayın ki bu kale sadece savunmada kalıyor. Hayır, aynı zamanda büyümeye de devam ediyor. Net kârdaki yüzde yetmişlik artış oldukça etkileyici. Gelecek hikayesi ise iki sağlam temel üzerine kurulu. Bir yanda devam eden büyük inşaat projeleri, diğer yanda ise geleceğin sektörü olan yenilenebilir enerji yatırımları. Analistlerin altmış sekiz yetmiş lira bandını bir fırsat bölgesi olarak gördüğünü de bir kenara not edelim. Şimdi Sabancı Holding neden sürekli kendi hissesini alıyor?
Bu ne demek biliyor musunuz? Şöyle düşünün, kendi dükkanınız var, içindeki malların gerçek değeri yüz lira ama birisi gelip bütün dükkanı size yetmiş liraya satmaya kalkıyor. E ne yaparsınız? Tabii ki anında alırsınız. İşte Sabancı yönetiminin yaptığı da tam olarak bu. Bir değer avcılığı. Holding artık o bildiğimiz klasik yapıdan sıyrılıp yüzünü tamamen geleceğe, yani teknoloji ve enerjiye çevirmiş durumda. Stratejileri çok net. Banka dışındaki bu alanlardan gelen gelirleri arttırmak. Özellikle A B D'deki güneş enerjisi ve iklim teknolojileri yatırımları şirketin gelecekteki en büyük büyüme hikayesi olabilir. Teknik olaraksa seksen beş lira kısa vadeli, yetmiş beş lira ise ana destek olarak izlenmeli. Evet dostlar, bütün vaka dosyalarını tek tek inceledik, şirketlerin ayak izlerini yani para akışlarını takip ettik. Artık bu analiz araçlarıyla dedektif şapkasını takma sırası sizde. Peki, bugünkü analizden cebimize ne koyduk? bir. Laflara değil, icraata bakın. Yöneticilerin ne yaptığı, ne söylediğinden her zaman daha önemlidir. iki. Hisse geri alımları, yönetimin geleceğe attığı en somut güven oylamasıdır. üç. Güçlü bir hikaye mutlaka sağlam finansallarla desteklenmelidir. Ve son olarak dört. Teknik analiz bize doğru zamanda kapıyı çalmak için bir yol haritası sunar. Bakın şunu çok açık ve net bir şekilde söylemek istiyorum. Bizim amacımız size balık vermek değil, balık tutmayı öğretmek. Bu sunduğumuz analizler birer harita, birer pusuladır. Ama unutmayın, geminin kaptanı sizsiniz. Yola çıkma kararı ve tüm sorumluluk size aittir. Dolayısıyla bu anlattıklarımın hiçbiri kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Peki şimdi sıra sizde. Sizin işte bu patron, şirketinin arkasında kaya gibi duruyor dediğiniz hisseler hangileri? Kendi bulgularınızı, düşüncelerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Lütfen yorumlarda paylaşın. Orada buluşalım ve bu güzel sohbeti devam ettirelim. Ve tabii gitmeden kanala abone olup o bildirim zilini de açarsanız bir sonraki analizimizde yine en ön sıradan yerinizi kapmış olursunuz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.